Bu sunumda Ukrayna'nın enerji sektörüne, yapısına, ticaret birliklerine, başlıca şirketlere, devlet düzenlemelerine ve gelişim perspektiflerine bakacağız. Ülkenin enerji sektörünün savaş sonucunda nasıl değiştiğini, mevcut zorlukları ve gelecekteki toparlanma için hangi fırsatların olduğunu öğreneceksiniz. Eğer bu sektörde herhangi bir şekilde aktifsiniz, bu sunum size Ukrayna'da şu anda ve gelecekte var olan iş fırsatlarına dair mükemmel bir giriş sağlayacaktır. Öncelikle ana enerji sektörlerine bir göz atalım. Ukrayna'nın enerji sektörü birkaç ana sektör tarafından temsil edilmektedir. Elektrik sektörü, nükleer, termik ve hidroelektrik santrallerin yanı sıra rüzgar ve güneş gibi yenilenebilir enerji kaynaklarına dayanmaktadır. Gaz sektörü, ülkenin enerji güvenliği açısından stratejik öneme sahip olan gaz üretimi, taşımacılığı ve depolanmasını kapsamaktadır. Kömür üretimi, payı giderek azalsa da sanayi ve ısınma için kritik önemini korumaktadır. Enerji altyapısı, enerjinin hem yurt içinde hem de dış pazarlara dengelenmesini ve iletimini sağlamaktadır. Buradaki önemli bir gelişme, Ukrayna'nın enerji ağının AB ile artan entegrasyonudur. Bu, özellikle AB'nin elektrik şebekesiyle bağlantılar açısından büyük önem taşımaktadır. Bir sonraki slaytta temel pazar ve üretim hacimlerine bakacağız. Tam kapsamlı işgal öncesinde Ukrayna yılda 156 milyar kilowatt saatten fazla elektrik üretiyordu. Bunun en büyük payı toplam üretimin %55'inden fazlasını sağlayan nükleer santrallerden geliyordu. Doğalgaz ve kömürle çalışan termik santraller ise yaklaşık %29'luk bir paya sahipti. Savaş toplam elektrik üretimini önemli ölçüde azalttı ve üretim %27,5 oranında düştü. Doğalgaz üretimi de %7 oranında azaldı ve kömür üretimi 2023 yılında neredeyse 16 milyon tona geriledi. Bu değişiklikler ülkenin enerji güvenliği ve istikrarlı elektrik arzı sağlama kapasitesi üzerinde önemli bir etki yarattı. Bu nedenle AB'nin elektrik şebekesine bağlanmak için acele edildi. Ayrıca ülkenin enerji altyapısının herhangi bir bölümünde meydana gelen hasarın onarılmasının neden bu kadar acil olduğunu ve bu projelere neden öncelik verildiğini de açıklıyor. Bu noktada Ukrayna'nın uluslararası enerji ticareti profilini incelemek muhtemelen faydalı olacaktır. 2016'dan beri Ukrayna, Rusya'dan gaz ithal etmiyor ve tamamen Avrupa'dan gelen tedariklere bağımlı durumda. Bu petrol ürünleri ve termik santraller için kömür artık başlıca enerji ithalatını oluşturuyor. Ancak savaş öncesinde Ukrayna aktif olarak elektrik ihraç ediyordu. 2021 yılında ihracat 3,5 milyar kilowatt saate ulaştı. Ancak çatışmalar ve altyapıya verilen zarar nedeniyle enerji dengesi değişti ve 2024'ten itibaren Ukrayna elektrik ve diğer enerji ürünlerinde net ithalatçı oldu.
İthal edilen elektrik miktarını azaltmak için hükümet, yenilenebilir enerjinin daha fazla kullanılmasını teşvik ediyor. Her şeyden önce bu durum ithal enerji ihtiyacını azaltacaktır. Bir sonraki slaytta başlıca elektrik ve enerji sektörü derneklerini vurgulayacağız. Buradan yenilenebilir enerjinin artan önemini göreceksiniz. Gördüğünüz gibi burada listelenen başlıca sektör dernekleri şunlardır: Ukrayna Sıvılaştırılmış Gaz Derneği, Ukrayna Petrol ve Gaz Derneği, Ukrayna Rüzgar Enerjisi Derneği, Ukrayna Yenilenebilir Enerji Derneği, Ukrayna Güneş Enerjisi Derneği ve Avrupa-Ukrayna Enerji Derneği. Belirttiğim gibi yenilenebilir enerji kaynaklarının artan önemi burada listelenen 3 yenilenebilir enerji derneğinde de yansımaktadır. Bunların hepsine ait bağlantılar aşağıdaki açıklamada yer almaktadır. Ya da sizin için onlarla veya başka bir sektör derneğiyle tanışmamızı isterseniz bana bir e-posta göndermeniz yeterli. Bir sonraki slaytta başlıca enerji şirketlerini listeleyeceğim. Ukrayna enerji pazarındaki ana oyuncular hem devlet hem de özel şirketler tarafından temsil edilmektedir. Ukrayna Naftogaz, gaz sektörünü kontrol etmekte olup gaz üretimi ve depolamasının büyük kısmını sağlamaktadır. Energoatom tüm nükleer santrallerin işletmecisidir ve ülkenin elektriğinin yarısından fazlasını üretmektedir. Özel bir şirket olan DTK, fosil yakıtlardan elektrik üreten en büyük şirkettir ve yenilenebilir enerji alanında da aktif olarak gelişmektedir. Ukrhydroenergo ülkenin tüm büyük hidroelektrik santrallerini işletirken Ukrenergo ise ana elektrik şebekesi üzerinden elektriği dengeleyip iletmektedir. Ticaret dernekleri için sunduğum gibi herhangi bir Ukrayna enerji şirketiyle tanışmak isterseniz bana bildirmeniz yeterli. Elbette her ülkede olduğu gibi Ukrayna'nın elektrik ve enerji sektörünün çeşitli yönleri devlet düzenlemesine tabidir. Ayrıca daha önce belirttiğim gibi hükümet yeni enerji kaynaklarının geliştirilmesini teşvik etmektedir. Bir sonraki slaytta Ukrayna hükümetinin elektrik ve enerji endüstrisine yönelik düzenleme ve desteklerinin ana unsurlarına bakacağız. Ukrayna'nın enerji sektörü, elektrik ve gaz, devlet tarafından Ulusal Enerji ve Kamu Hizmetleri Düzenleme Komisyonu aracılığıyla düzenlenmektedir. Bu kurum tarifeleri belirler ve şirketlere lisans verir. 2020 yılında yapılan ayrıştırmanın ardından gaz iletim sistemi operatörü GTS Naftogaz'dan ayrıldı. Hükümet yenilenebilir enerji gelişimini desteklemektedir. Bu genellikle hibeler, düşük faizli krediler ve vergi indirimlerinin bir kombinasyonu yoluyla yapılır. Ayrıca daha önce de belirttiğim gibi hükümet Ukrayna pazarını Avrupa enerji alanına entegre etmeye aktif olarak çalışmaktadır. Özellikle ENTSO-E şebekesine katıldıktan sonra Ukrayna AB'ye elektrik ihraç edebildi ancak şimdilik net ithalatçı olmaya devam etmektedir. Bu da beni yabancı şirketler ve yatırımlar için Ukrayna elektrik ve enerji sektöründeki fırsatlara dair bazı yorumlar yapmaya yönlendiriyor. Bir sonraki slaytta uluslararası ortaklar ve yatırımlar hakkında birkaç söz söyleyeceğim.
Pragmatik bir başlangıç noktası olarak Ukrayna'nın enerji sektörünü yeniden inşa etmek uluslararası ortakların desteği olmadan imkansızdır. Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri elektrik şebekelerinin modernizasyonunu finanse ediyor ve kritik ekipman sağlıyor. Amerikan şirketi Westinghouse, Ukrayna nükleer santralleri için yeni nükleer üniteler inşa ediyor. Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası ile Dünya Bankası, altyapının iyileştirilmesi için milyarlarca dolarlık kredi sağlıyor. Benny'nin de daha önce belirttiği gibi Ukrayna ayrıca Avrupa enerji piyasasına tam entegrasyon için aktif olarak çalışıyor ve bu da kalkınma ve ihracat için yeni fırsatlar açıyor. Enerji ve enerjiyle ilgili altyapının onarımı Rebuild Ukraine programı tarafından desteklenen projeler arasında öncelikli olarak yer alıyor. Sadece Rebuild Ukraine portalına abone olun, ne kadar sık yeni projelerin eklendiğini göreceksiniz. Portal size yeni projeler hakkında bilgi veren bir e-posta uyarı hizmeti sunuyor. Portala ait bağlantı aşağıdaki açıklamada yer alıyor veya daha fazla bilgi için Rebuild Ukraine portalına giriş ve Rebuild Ukraine portalı rehberi adlı iki videoyu izleyebilirsiniz. Ukrayna'nın enerji ve güç sektöründe açıkça fırsatlar ve zorluklar bulunuyor. Bunlara bir sonraki slaytta bakalım. Zorluklar açıkça ortada. Ruslar, ekonomik kaos ve toplumsal zorluklar yaratmak amacıyla Ukrayna'nın enerji altyapısını hedef alıyor. Onarımları gerçekleştirecek iş gücünde ciddi bir eksiklik var. Ancak Ukrayna direnmeye devam ediyor. Ayrıca altyapıya eklenen yeni unsurların Rus saldırılarına karşı daha az savunmasız olduğu belirtiliyor. Öte yandan Ukrayna'nın enerji sektöründe önemli fırsatlar mevcut. Elektrik şebekelerinin onarılması ve modernize edilmesi öncelikli bir görev olarak öne çıkıyor. Daha iyi yeniden inşa etme politikası kesinlikle uygulanıyor ve hayata geçiriliyor. Ukrayna, 2035 yılına kadar yenilenebilir enerji kaynaklarının payını %50'ye çıkarmayı planlıyor. Akıllı şebeke teknolojilerinin devreye alınması, enerji sistemini daha verimli ve sürdürülebilir hale getirecek. Hidrojen enerjisinin geliştirilmesi ve uluslararası enerji koridorlarının oluşturulması, Ukrayna'nın enerji ithalatçısı konumundan çıkarak Avrupa için önemli bir enerji tedarikçisi olmasına yardımcı olacak. Başlıca zorluklar askeri riskler, sınırlı finansman ve yeni yatırımlar çekme ihtiyacı olarak kalmaya devam ediyor. Ancak uluslararası destek ve iç reformlar sayesinde Ukrayna, gelecekte önemli bir enerji merkezi olma yolunda iyi bir konuma sahip. Evet, bu oynatma listesinde ele almak istediğimiz 3 endüstri sektöründen üçüncüsü de buydu. Elbette sizin için daha fazla bilgimiz var. Bir sonraki video Ukrayna'ya ithalat ve Ukrayna'dan ihracat ile lojistik konusunu ele alacak. Bunun da zorlukları var ancak göreceksiniz ki bunun da fırsatları ve çözümleri mevcut.
Ukrayna Güç ve Enerji Sektörü videosunu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım bu videoyu ilginç ve faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer öyleyse güncel kalmak için beğen butonuna tıklamanız ve kanalımıza abone olmanız bize çok yardımcı olurdu. Ayrıca lütfen bu videoyu ve oynatma listesini iş arkadaşlarınız ve iş bağlantılarınızla paylaşın. Bunu gerçekten çok takdir ederim. Her şeyden önce unutmayın ki ICC Ukrayna ve ortaklarımız size yardımcı olmak için burada. İletişim bilgilerim bu slaytta ve aşağıdaki açıklamada mevcuttur. Adım Oleksiy Kozanov. Birlikte daha iyi bir gelecek inşa edebiliriz. Sizden haber almayı dört gözle bekliyorum.